Evet arkadaşlar, nasılsınız? O da video çekiyoruz. Şimdi bakkala gidiyoruz. Orada paralı bir şey alacağız. Hemen geleceğiz. Ama bekleyin. Bekleyin. Geldik.
Allah Allah.
Bu geliyor buralarda ta ki gelene kadar. Avukatım sayılır. Dur baba dur, öyle değil. Dur paşam. O yaptığın şekil değil. Yaramaz, onun gözüne yaramaz dedim ben.
Bunu buraya getirsene. Dur dur dur. Bir dakika, bir dakika, buraya getir bunu.
Oraya dar edin.
Yok, hiç bir şey olmaz.
Kaldıracağım.
Yok, kaldırmaz. Öyle bir şey olmaz.
Ama oranın üstüne alacağım çünkü orayı dar.
Şimdi arkadaşlar size götüreceğim.
Şey güzel görünüyor ama.
Abi sigara satıyor musun?
Hangisini?
Abi. Abi tütün nasıl?
Normal abi.
Normal.
Satılıyor, satılıyor, satılıyor. Normal
Ne kadar abi?
25.
Doğru. Abi kalanlara sakız alacağım ben. Bunlar sakız değil mi abi?
Abi bunlardan iki tane. Dörtlerden. Görüyorsun diğerlerinden 3 tane alabilirsin. Hele gel paşa, sen ne istiyorsun? Gel.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne kadar?
60. Heh.
Bir nereye köye gittim.
He.
Bizim böyle kabaklar vardı. Hepsi dolmuş zaten. Biraz zor kurtardım.
Daha toplamamıştınız he?
Toplamış da böyle orada araba yolda gider getirek.
He. O parayla olmaz, düşer paşa.
Ondan sonra baktım o bizim bir köylünün bahçesinde makarna yok.
Gel gel.
Gel gel gel.
Gel paşa.
Metodun bahçesinin bizim tahta orada ya.
Hani kolanı almadın?
Al abi. Hadi git paşa.
Bir içecek de ver bana.
Arkadaşlar aldık şimdi çiçeğimize. Şimdi geleceğiz. O çiçeğe gidiyoruz. Yavaş yavaş bekle. Geliyoruz. Beni seviyorsanız takip etmeyi unutmayın. Volkan Gerçek adında bir YouTube'um var. Bak beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi bakkala gittik. Çiçeğimizi aldık, kolamızı aldık.
Gel gidelim. Evet. Bak geldik. Şimdi bahçeye gittik. Okey. Şu kapıyı açalım. Hadi, hadi. Tamam. Başla. Yazdık. Peki. Başla.
Paramı ver. Aldı mı kolanı? Parayı ver.
Gelelim ha.
Kola var, kola var. Boş versen kola var.
Zehir seri.
Zıkkımdan boş ver. Ver paramı.
Bak.
Volkan başka ne aldın?
Şöyle çünkü başka bir şey olmadı.
Volkan 40 milyon.
Şu an.
Bu 50 milyon değil mi o?
He.
60 milyon.
Ver.
60 milyon.
60 milyon değil o, 50 milyondur o.
Ya kola 60 milyon sen gel bana söyle.
Tamam.
Balıkların taze taze.
Rahatladık.
Yassa.
Tamam. Kolanı aldın. Git şimdi odaya gir. Geliyorsun zıkkıma.
Şimdi size
Odayı nereye götürüyor? Sen beni çekmiyorsun değil mi?
içeri. Yok kendim çekiyorum.
Sakın öyle bir şey yapmayasın ha. Canım odaya geçebilirim. Sen geldiğin zaman kalkarım, sen seyredirsin ha.
Çekiyoruz abi size.
Ha? Odaya gidelim abi.
Gerçekten ne oluyor?
Uzanalım biraz daha. Allah'ını seversen ya.
O zaman ben uzanacağım.
Ha?
Ne yapacaksın kız sen?
Kafası yok mu?
Oha!
Kafası kafası.
Sen balık yemiyorsun.
Yeah. Ama postik değil ama.
Kafası yok mu?
<laughs>
Bak.
Ha, balık. Sen balık yemedin mi Volkan yiyorsun?
Postik diyeceğim.
Ha?
Postik.
Postuk mostuk yok.
Ya şu ya.
Ne oldu ya?
Bakabilir miyim? Çok da bana kaldı taze taze.
Balıkların taze taze.
Arka. O güzel çekiyorum.
Çek kızlar.
Vallahi iyi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ha. Başlıyor.
İyidir Volkan, sen ne yapıyorsun?
İyisin.
İyidir oğlum.
Durumu nasıl?
İyidir, o kapıyı ört.
Öpçü be.
Sen ne yapıyorsun, video mu açıyorsun? Ananı video çekmesin bak, sen öldürürüm ha.
Yok.
Sana şimdi.
Sana şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şansım nerede? Senin şansın.
Şarjım yok.
Hadi be. Şansım yok ha.
Şarjör oradadır. Bak alta bak, biraz sonra ben takacağım.
Seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Ben de sana al kapıyı.
Tamam. Şimdi kızlar yanına gidiyoruz. Kızlar sıra sıra. Bak canlı yayın yapıyorum ha. Kızlar. Küçük.
Ah, tamam. Hadi görüşmek üzere kızlar.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar videomuza kadar olmayı unutmayın ve görüşürüz.